Yani ziyan olmasın, çok güzel bir hesap değil mi? Yani benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda toplamda 50 tane arkadaşımıza cevher hediye edeceğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Toplamda 50 kişiye cevher hediye edeceğiz. Tabii ki bu 1 Nisan şakasıydı arkadaşlar. 50 kişiye cevher hediye etmeyeceğiz. Toplamda 10 tane arkadaşımıza bu ayki cevher çekilişini yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 1 Nisan'a girdik. Yani güzel bir ay geçirme dileğiyle ve biz de bu ayın birinci ilk gününde cevher çekilişiyle başlayalım istedim arkadaşlar. Cevher çekilişiyle birlikte aynı zamanda bir tane de hesap göstereceğim sizlere. Bu hesabı çekilişle kazanacağız. Toplamda 10 tane cevher için katılacaksınız ve bir tane de hesap için katılabileceksiniz ve bunlara tüm abonelerimiz katılabilecekler bu çekilişlerimize. Öncelikle cevher çekilişi nasıl katılacağınızı anlatmadan önce hesabı sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Arkadaşlar hesap çok güzel. Yani cevher çekilişiyle birlikte yapmamın en büyük nedeni hesabın güzel olması, onu kesinlikle belirteyim. Ve toplamda hesap 48 levelde kasılmış bir hesap, birazcık enerjisi 1200 küsur enerjisi var. Gümüşü ve cevheri çok fazla değil ama madene açık arkadaşlar. 3 seviye mi 2 seviye 1 1000 cevhere işi çözeceksiniz, 3. seviyeye atacaksınız. Ve günlük girişlerde de hesap baktığımız zaman şöyle girelim. Günlük girişlerde de 207. günde yani yaklaşık 2 ay sonra 30 günlük seri ödüllerini almaya başlayacaksınız. Hesabın içerisinde bakmadan önce şöyle tavuklarına, beceri kitaplarına birlikte bakalım. Beceri kitaplarında nadir var. Tavuklarında da bir tane 5 yıldızlı tavuk var. Güzel. Kahramanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Oyunda beni taşıyan bir kahraman Büyükun. Yani benim bu oyunda bu seviyelere çıkabilmemin en büyük emeği olan, en büyük katkısı olan kahraman Büyükun arkadaşlar. Bu hesabın içerisinde mevcut ve 60'a atılmış. Ustalığı açılmış mı bakmak istiyorum. Ustalığı açılmış. Becerisine bakalım ve kitaplanmamış arkadaşlar. Tabii ki Valkür varken yani Büyükun kitaplanır mı diyeceksiniz. Bilmiyorum Valkür kitaplamış mı, ona bakacağız ki muhtemelen efsanevi kitapları Valkür'e vermiştir. Ama Büyükun yani abi oyunun her yerinde gidiyor. Bir tek Clan Boss dışında yani oyunun her yerinde sizi götürecektir. Zindanları falan, vazifeleri çok hızlı bir şekilde yapmanızı sağlayacaktır. Ve kalıntılarına baktığımız zaman da kritik oranı falan güzel yakalanmış yani şu şekilde baktığınız zaman bile bu kahraman kullanışlı bir kahraman arkadaşlar. İstatistik oranları oldukça güzel, kötü değil. İkinci efsanevi kahramanımız bu hesapta Valkür. Bakalım ustalığı açılmış mı? Ustalığı açılmış. Yanlış doğru bilmiyorum ama ustalığı açılmış, artık düzeltirsiniz ve kitaplanmış bir Valkür var karşınızda, çok güzel.
Çok şahane arkadaşlar. Büyük ununda artık hesabı alan arkadaşımız kitaplamak isterse. Kahramanın oranına baktığım zaman defansı düşük kalmış ama yani bunları düzeltir, yani kalıntılarını düzelttiğinizde, yükselttiğinizde çok güzel bir valkürünüz olacaktır. Hali hazırda ustalığı açılmış, kasılmış, 60'a atılmış, yıldızları morlaştırılmış, işte becerileri kitaplanılmış bir valkürlü bir hesap. Çok şahane. Ve ikinci güzel kahramanımız Tyrell var hesabın içerisinde. Tyrell bakalım kitaplanmış mı? Kitaplanmış yani, oldukça güzel arkadaşlar. Ustalığına yani yarı kitaplanmış, ustalığı açılmamış ve kraliyet muhafızı var. Çok güzel bir kahramanlar. Yani şunlar arkadaşlar çok şahane kahramanlar ve kraliyet muhafızın yanında yine işe yarar yeni epik kahramanlardan bir tanesi bu, öyle hatırlıyorum. Evet. Yani birçok yerde kullanabilirsiniz bu kahramanda. Oldukça güzel ve Drakes var arkadaşlar. Günlük girişlerden geliyor ama burada 60'a atılmış, kasılmış, hazır sizi bekleyen bir Drakes var. Ve Rey var arkadaşlar. Hesabın içerisinde bir de Rey var efsanevi kahraman olarak. Daha ne olsun yani, Valkürlü, Büyük Unlu, Rey'li, çok güzel epikli, Drakes'li çok güzel bir kahraman. Yanında bakalım Rey kitaplanmış mı? Rey muhtemelen erken çıkmış bir Rey'e mi benziyor? Hayır, kitaplanmamış. 50'ye atılmış. 60 atılmış, 50 levelde bırakılmış. 60'a kasarsınız. Yanında 50 levellik bir esrarlı arbedesi var. Kesinlikle 60 atılması gerekiyor bu hesapta. K ile 60 atmanızı hiç tavsiye etmem bu hesapta arkadaşlar. Yani öyle direkt 50'de kalsın. Ve savaş bilgini var. Güzel bir kahraman. Biçimsiz var arkadaşlar. Bu biçimsiz de yani birçok yerde kullanabilirsiniz. Kışkırtması falan vardı. Öyle hatırlıyorum. Güzel bir kahramandı. Ve şöyle Joton var. Şu an kasmasına gerek yok artık. Körük var. Çok güzel bir nadir kahraman. Ve yüksek hatun kasılabilir. Ve çok güzel kahin var hesabın içerisinde. Kahin çok güzel bir kahraman. Kanalımda videosu var. Rehber videosu da var. Taktik videosu da var. Bu kahraman ile ejderha yuvasını artık bir dakikada geçebiliyoruz. Yanında bir iki taktikler ile, bir iki kahramanlar ile. Bu da yeni gelen efsanevi epik kahramanlardan bir tanesi. Kesinlikle çok güzel bir epik kahraman. Benim hoşuma gitmişti incelediğimizde. Yani birçok yerde kullanabilirsiniz. Klan boş başta olmak üzere. Evet, şöyle yine çekelim ekranımızı, bakalım başka neler varmış. Acı sorumlusu bir tane var. Emektar var. Ve nadir kahramanlar ve yemler var. Mahzende de bir şey yok arkadaşlar. Hesap oldukça güzel. Bu tek hesabımız ve bir tane hesap olacak bu çekilişimizin içerisinde. Ve 10 tane de arkadaşımıza cevher hediye edeceğiz. Hesap için katılan arkadaşlarımızın hiçbir şey yapmasına gerek yok. Cevher çekilişine katılıyormuş gibi katılacaklar. Ama bu hesabı istemeyen arkadaşlar da yorumlarda belirtirse, ben hesap çıkarsa istemiyorum tekrar bir çekiliş yapın derse, ben hesap çıktığında o arkadaşımıza tekrar bir çekiliş yaparım. Gerçekten de bu hesaba ihtiyacı olan arkadaşa gitsin arkadaşlar. Yani ziyan olmasın, çok güzel bir hesap değil mi? Yani benim çok hoşuma gitti. Yani deseler ki bir tane hesapla başla, ben bu hesapla başlayabilirdim yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir hesapmış.
Büyük'ünü çok beğeniyorum ve Valkür de en sevdiğim efsanevi kahramanlardan bir tanesi. Kesinlikle hiç hayır demezdim. Hazır kasılmış, kitaplanmış bir Valkür. Evet, bu hesabı bu çekilişte vereceğiz ve aynı zamanda 10 tane arkadaşımıza da cevher hediye edeceğiz arkadaşlar. Cevher çekilişine nasıl katılacaksınız? Hemen göstereyim. Profilinize girdiğinizde bilgilere tıkladığınızda arkadaşlar burada bir oyuncu kimliğiniz var. Kopyaladığınızda ve bu kopyalamış olduğunuz oyuncu kimliğini bu videonun altına yorumlar kısmına yapıştırdığınızda hem hesap için hem de 10 tane cevher paketi için katılmış olacaksınız. Dediğim gibi yalnız tekrar ediyorum. Hesap istemeyen arkadaşlar oyuncu kimliğinin yanına da ben hesap istemiyorum diye belirtirse çok memnun olurum, çok mutlu olurum. Yani oyuncu kimliğinizi yazarsanız dediğim gibi hem hesap için katılmış olacaksınız. Ayrıca hesap istiyorum gibi yazmanıza da gerek yok. Yani hesap çekilişi geldiğinde çıkarsanız da hesabı kazanmış olursunuz. Ve bu şekilde de 10 tane cevher paketine katılabilirsiniz. Tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bu videoyu beğenmeniz gerekiyor ve oyuncu kimliğinizi, en önemlisi oyuncu kimliğinizi yorumlar kısmına yazmanız gerekiyor. Katıldım yazmayın, oyuncu kimliğinizi yazın arkadaşlar. Önemli. Evet. Toplamda 10 tane cevher paketi demiştik. 10 tane cevher paketinin içerisinde 6 tanesini tüm abonelerimiz katılabilecekler. Bu videonun altına oyuncu kimliğini yapıştıran tüm abonelerimiz arasından 6 tane cevher paketini, 540 tane cevheri onlardan birilerine dağıtacağız. Yani 6 kişi içerisinde kim çıkarsa artık. 4 tane kalan paketi ise onlar da özel üyeler arasında topluluklar kısmından katılacaklar. Onlar da yine oyuncu kimliklerini topluluklarda yazarlarsa onlar arasında da bir çekiliş yapacağız. Umarım güzel bir çekiliş olur. Nisan ayına girdik. Yani güzel havaların başladığı ilk ay diyelim. Ve bu ilk aya da ilk gününde güzel bir video ile başlamak istedim. Umarım güzel bir video olur ve umarım da 1 Nisan şakamı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Şansınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızdan, çevrenizdeki işte tanıdığınız kişiler kanalından da katılarak şansınızı arttırabilirsiniz. Bu çekilişimiz toplamda 2 gün sürecek. 2 günün sonunda sonuç videosunu hazırlarım. Sizlerle birlikte bakarız kim kazanmışsa artık o arkadaşlarımıza cevherleri doğrudan hesaplarına eklenecek. Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Hesabı kazanan arkadaşımız da zaten bana ulaştığında doğrulama yaptığımızda hesabı kendisine teslim ediyorum bildiğiniz gibi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.